Bu depremde tüm ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyoruz. Bizler de eczacılar olarak, Türk Eczacılar Birliği'ne bağlı eczacılar olarak ilk günden bugüne bölgede bulunarak e, vatandaşlarımıza ilaç eczacılık hizmeti vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu depremle birlikte kırk dört eczacımızı, yirmi bir eczacılık fakültesi öğrencimizi ve çok sayıda daha sayılarını tam olarak belirleyemediğimiz çok sayıda çalışma arkadaşımızı, eczacı teknikerimizi kaybettik. Bunun üzüntüsüyle bugün burada bir dakikalık saygı duruşunda bulunduk. Onlara da ayrıca Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına da sabır diliyorum. Çok kısa bir süre içinde depremden etkilenen ve eczaneleri hasar gören beş ilde sahra eczaneleri açtık ve bugün bu sayı yirmi altı sahra eczanesine ulaştı.
Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Türk Eczacılar Birliği olarak desteklerimiz sürüyor, sürmeye de devam edecek. Edirne'ye gelen depremzedelere de yardımlarımız sürecektir.